Tekrar merhaba arkadaşlar. Nisan ayı zen açılımınız için buradayız. Hali hazırda siz bu videoyu izlerken genel açılımınız paylaşılmış olacaktır. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Nisan ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Enerjileri biraz dikkatli alacağım. Kartlardaki görsellere dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. İzninizle bu belirleyici enerjiniz, dirençleriniz, içsel sorumluluk seviyenizi şöyle koyuyorum. Şeytan kartı var orada. Ürkütmesin tarota hakim olmayanları izah ediyor olacağım. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkularınız, yapmanız gereken en akıllıca eylem ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Harika. Şimdi yanı sıra <clears throat> sizler için tasarlamış olduğum tüm çizimleri ve metinleri bana ait olan 44 kartlık deste ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları setinden de bu grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği talep ediyorum lütfen. Şunu alacağım. Tamam. Yanı sıra rune enerjisi alalım. Şöyle biraz şöyle çekeceğim. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rune enerjisini talep ediyorum lütfen. Bir tane daha isteyeceğim. O güzel bir rune. Artık bir dönüşüm döngüsündesiniz. Ama acıtıyorsun ayağımı. Kusura bakmayın canlar. Bir tanesi ayağımın altında. Aklınca beni seviyor ama tırnağını geçiriyor. Şöyle yapalım. Bir de bu desteden yardım istiyorum. Bu grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği talep ediyorum. Kendisini bırakanı alalım. Hatta iki tane var galiba burada.
Tamam, artık yuva dediğimizde canlar, bazılarınız hanede sıkıntı yaşamış olabilir, aileyle olabilir, olmak durumunda değil. Ama aynı zamanda yuva dediğimizde özümüzü temsil eden bir enerji, yuva enerjisi. Özümüzün içerisinde dengeli, korunaklı, huzurlu hissetmemiz gerekir. Öyle değil mi? Burada zaten ne var? Limiti aşmamak, limitlerinizi belirlemeye çağrılıyorsunuz. Çünkü özümüze karşı saldırı olduğunda aslında en önemli korumamız gereken alan esas yuvamız orası. Özümüzün kapısında sapasağlam durmamız gerekir. O zaman çünkü kendimizi bütün eksiksiz ve huzurlu hissederiz. Özümüze karşı duyduğumuz utanç duygusu olabilecek ve suçluluk duygusu olabilecek en düşük frekanstır. Eğer birilerinin alanımızı ihlal etmesine izin verirsek, eğer özümüze uygun tutumlar sergilemezsek, eğer özümüzü yaralayacak seçimler yaparsak özümüze karşı suçluluk hissediyoruz. Bilinç altında dahi olsa bunu hissediyoruz ve bu çok düşük bir frekans. O yüzden burada artık toparlanma evresinde olan bir grup var. Sırasıyla izah ediyor olacağım hepsine. Şimdi temel enerjiye baktığımızda zaten büyücü kartı var. Artık Nisan ayı itibariyle, pardon arkadaşlar, Nisan ayı itibariyle yaşamınızda her ne yaratmak istiyor iseniz, nasıl bir varoluşu tezahür ettirmek istiyorsunuz? Nasıl ilişkiler istiyorsunuz? Duygusal durumunuz, bireysel varoluşunuz, ruhani durumunuz nasıl olmalı? Ne tür ilişkiler istiyorsunuz? Ne tür kariyerler istiyorsunuz? Ne tür yeteneklerinizi geliştirmek istiyorsunuz? Nasıl bir kariyeri açığa çıkarmak, kariyer enerjisini açığa çıkarmak istiyorsunuz? Özgürsünüz. Hepimiz istisnasız kendi yaşamlarımızın büyücüleriyiz. Hepimiz. Hepimiz kendi cennetimizi ya da cehennemimizi yaratabiliyoruz. Yaratıcı enerji bize bahşedilmiş, böyle bir hediyeyle donatılmış durumdayız. O yüzden her zaman söylüyorum ama burada önemli, tekrar belirtmek istiyorum. Düşüncelerinize dikkat edin. Kelimelerinize dikkat edin. Onlar düşüncelerinize dönüşür. Düşüncelerinizi yönetmeyi başarmanız gerekir. Çünkü aksi takdirde olumsuz düşünceleri çok fazla zihninizde tekerrür ettiğinizde bu duygularınıza dönüşür. Ve duygularınız alışkanlıklarınıza ve varoluşunuza dönüşür. O yüzden bu anlamda artık inisiyatif kullanma zamanı. Artık yaratıcı enerjinizi açığa çıkartıp yaşamda istediğim her türlü güzelliği tezahür ettirebilirim. Bu güce, bu donanıma sahibim.
diyerek tertipli seçimler, tertipli kararlar, tertipli eylemlerle alışkanlıklarınızı derleyerek ilerleme zamanı artık. Dirençleriniz kısmında duygusal anlamda olabilecek en güçlü, en tatminkar varoluşa karşı direnç var orada. Bu nasıl olur? İnancınızı yitirmiş olabilirsiniz. Güzel ilişkilere, sağlıklı bir aradalıklara, insanların aynı anda bir arada, ya burası onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine, öyle bir şey var ya masal sonlanması. Burası orası, oraya inancınızı yitirmiş olabilirsiniz. Ama zaten burada bahsettiğim şeyleri bu direnci kırarken bir an önce aktive etmeye başlamanız gerekir. Yaşamda çok güzel insanlar var. Yaşamda çok güzel bir duygusal varoluşu tecrübe edebilirim. Bunlar benim doğuştan gelen hakkım. İçselleştirmeniz gerekir. Eğer mütemadiyen ya ben çok şanssız bir insanım, hep başıma çok tuhaf işler geliyor, hep kötü insanlarla karşılaşıyorum vesaire gibi kalıpları tekrar edip durursanız buradaki direnci kıramazsınız ve frekans olarak buraya ulaşmanız güçleşir. Lütfen bunun bilincinde olun. Bütün güzellikleri hak ediyorum. Olduğum gibi güzelim, olduğum gibi mükemmelim. Ben özel ve güzel, ben özel ve güzel bir ruhum. Şimdi burada en önemlisi öz sevgi, öz değer boyutunda olmanız gerekir ki şimdi frekansla çalışıyoruz değil mi? Yaşamın tamamı frekansla çalışıyor. Sevgi de bir frekans. Merkezinden evrene, evrenden tekrar merkezine ulaşır. Eğer burada öz sevgi, öz değer duygusunu içselleştiremezseniz, kendinize karşı eleştirel, idealist, perfeksiyonist yaklaşıyor olabilirsiniz. Ve dediğim gibi insanların mütemadiyen kötü insanlara denk geliyorum vesaire gibi kalıpları titreştirirseniz çekim yasasına göre onları kendinize çekmeye devam edersiniz. Sizi ürkütmek için söylemiyorum. Bir dostunuz olarak belirtmem gerekiyor. Kendinizi sevin, kendinizi onurlandırın, kendinizi kutsayın, kendinize iyi davranın. Kendinizi besleyin. Ruh, beden, zihin anlamında. Kendinize iyi bakın. Sevin, sarın, sarmalayın. Ondan sonra zaten bu direnç kırılır. Zaten güzelliklere açılırsınız. Zaten kendi içinizde doygun, güçlü hissettiğinizde o direnç kırılır. Doğru bağlantılar gelir. Duygusal anlamda dönüşmeye başlarsınız. Daha doygun, daha huzurlu, daha tatminkar hissedeceğiniz bir döngüye açılırsınız. Şimdi içsel sorumluluk seviyenizde şeytan kartı var. Belli ki size zarar veren, sizi esareti altına alan belirli kalıplar var. İstisnasız hepimiz bunlarla mücadele ediyoruz. Moral bozacak bir şey yok. Farkında olmanız gerekiyor.
Korku, kaygı, vesvese, kibir, öfke, bağışlayamama, kurban zihniyeti, limitli düşünce biçimi, öğrenilmiş çaresizlikler, belirli dil kalıpları, belirli davranış kalıpları, belirli inanç kalıpları, belirli alışkanlıklar. Herkes için değişkenlik gösterecektir mahiyeti. Aynı zamanda çok uyumak, az uyumak, çok alkol almak, kumar oynamak, sabahlara kadar internetin başında oturup oyun oynamak falan bunları da kapsar. Burası içsel sorumluluk seviyeniz sizin. Artık sizin yönetmeniz gereken ama sizi yönetir halde olan her neyse onlardan özgürleşme, zincirleri kırma zamanı artık. Artık alanınızda bir şeyleri ehlileştirmeniz gerekiyor canlar. Çünkü onları ehlileştirmediğiniz sürece yaşamınızı, varoluşunuzu ele geçirirler ve yaratıcı enerjinizi olması gerektiği gibi sağlıklı bir biçimde açığa çıkaramazsınız. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Zihninizin içerisinde size tedirginlik veren, sizi strese sokan bir takım olumsuz düşünceler zinciri var orada. Bakın duygulara dönüşürler. Orası kaygı, vesvese, stres, huzursuzluk, pişmanlık, suçluluk vesaire yani. <clears throat> Her şeyin en kötüsünü varsaymak, şu bu. Olumsuz düşünce eşittir olumsuz duygular. Burayı küme düşürürsünüz. Burası sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Diyorlar ki zihnine dikkat et. Işığa odaklanmanız gerekir zihinsel anlamda. Güzel, güzel, iyi düşünün, iyi olsun demiş ya atalarımız. Hiçbir şey boşa değildir. Bir şeyi 40 kere söylersen olurmuş derler, değil mi? Dikkat edin o yüzden. Neyi tekrar ettiğinize, ne tür zihinsel kalıpları tekrar ettiğinize artık dikkat etmeniz gerekiyor. Artık yön kaybından çıkıp, bakın pusula var burada. Artık bir yön belirlemeniz gerekiyor. Yön belirlemek dediğimizde şu ana kadar anlattığım her şey birer yön tayini aslında. Bütün bunları derlediğinizde pusula doğru yönü göstermeye başlayacak. Okey. Şimdi yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bir kere orada duygusal anlamda inanılmaz sakin bir varoluş var. Bir an önce duygularınızı sakinleştirin. Orada panik yok, vesvese yok, kaygı yok, stres yok. İnanılmaz duru bir sükunet içerisinde bir varoluş. Provoke olmaz. Ne kendi zihninin onu provoke etmesine izin verir ne de dış dünyada birilerinin onu provoke etmesine izin vermeyecektir. Sükunet abidesi gücü sükunetinden ve zarafetinden kaynaklanıyor ama inanılmaz güçlü ve dirayetli bir varoluş var. Ayrıca özgüven, özdeğer sahibi. Hem dünyevi alanda yaşarken O alandaki keyif alabileceği her şeyden keyif alan, kendisini ödüllendirmeyi bilen ama aynı zamanda ruhani de olabilen, hem ruhani hem dünyevi ve çok sakin tutumlarla çok büyük bir bolluk, bereket yaratabilme kabiliyeti, pratik zeka var orada. Zaten sizin grubunuzun kraliçesi, cinsiyetler fark etmiyor. Burada size bu korkularınız, bunu yaşayamamak var. Affedin beni ne olursunuz canlar, biraz dikkatim dağıldı. İnsanlık hali olabiliyor. Korkularınız, bunları yaşayamamak, bunları tezahür ettirememek. Şimdi ne oldu? Tekrar geldik her zaman söylediğim şeye. Zen açılımlarda bu adımları atlayamazsınız. Bu adımları sırasıyla takip ettiğinizde, her birini birer birer eyleme, işleyişe koyduğunuzda bu korkunun manasız olduğunu bilirsiniz. Çünkü zaten burada sizin esas gücünüz, bütün bu eylemleri açığa çıkarttığınızda esas gücünüz açığa çıkacaktır. Yapmanız gereken en akıllıca eylem, geçmişte yaşanmış olan kalp kırıklıklarını, ihanetleri, işte bir takım hayal kırıklıklarını, pişmanlıkları vesaire artık serbest bırakma zamanı. Zaman her şeyi iyileştirir diyerek artık ileriye doğru gitmeniz gerekiyor. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde zaten kaya gibi bir cevap var. Bütün duygularınızın dengeli olmasını ve huzurlu hissetmeyi, güzel paylaşımları hak ediyorsunuz. Bunu içselleştirmeniz gerekiyor. İç dünyamda dengeli, özgür ve doygun hissetmeyi hak ediyorum. Ve bunu tezahür ettirecek güce sahibim. Yaşamımın efendisi benim. Varoluşumun yönetimi benim elimdedir. Duygularımın yönetimi benim elimdedir. Hazırlanın. Hazırlanın. Çünkü artık çok yorgun bir grup var burada ve artık dinlenme ihtiyacı içerisindesiniz. Yavaşlamanız gerekiyor, sakinleşmeniz gerekiyor. Burada korktuğunuz, ulaşamamaktan korktuğunuz varoluşu kendiniz tezahür ettirmeniz gerekiyor. Görsellerin birbiriyle uyumuna bakar mısınız? Turuncu, sakral çakra, ikinci çakramız. Sağlıklı bir şekilde sen diyebilmekle alakalı. İlişkilerinizde suistimale açık olmamanız gerekir. Dengeli alışverişler. Tüm ilişkilerim denge içindedir. Yaratıcılığım yüksek seviyededir. Yaratıcılığımızı da destekler sakral çakra. Artık önce kendi kendinizle olan ilişkilerinizi temelde dengelemeniz gerekir sakral çakra için. Öyle yaptığınızda buraya kadar anlattıklarım öz sevgi, öz değerle çalışın arkadaşlar. Kendi kendinizle dengelenin, kendi kendinizi kucaklayın, sarmalayın. Ondan sonra tüm ilişkileriniz zaten dengelenecektir. Burada bu anlam, burada da bir denge var bakın. Bir şeylerin artık daha dengeli ilerlemesi gerekiyor. Gelin şu mannazı bir okuyalım beraber. Artık değişim, dönüşüm döngüsü sizin için. Orası kesin. Hemen okuyalım.
İnsanoğlu, insanlık, iç varlık, ruh, erkeklik veya kadınlık. Mannaz kartı akışta kalmanız konusunda sizi uyarır. Mevcut koşullara uyum sağlamayı öğrenmelisiniz. Değişken, üretken, hatta esnek olun. Kendiniz için doğru yolu arıyorsunuz. Bu yüzden katılıktan kaçınmalısınız. İlahi ilhama açık olun. Olağan dışı durumlar da dahil olmak üzere tüm olasılıkları düşünmelisiniz. Bu yüzden dünyevi olmamalısınız. Anı yaşayın ancak geçmişinizden dersler almayı unutmayın. Neleri kaçırdığınızı fark edin ve neler kazandığınızı görün. Sizin için neyin önemli olduğunu kendinize sorun. Aynı zamanda hayatınızda olan olayları inceleyin. İstediğinizin bu olup olmadığını sorun kendinize. Yarın için çalışın ama bugünün tamamını çalışarak harcamayın. Hedeflere ihtiyacınız olabilir fakat hedeflere ulaşmak anı yaşamak ile olur. Bakın buradaki gibi sakin tutumlarla. Burası çünkü gaza basmaz. Yapmak, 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 eylem, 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 yapmam lazım, oldurmam lazım. Öyle bir varoluş yok burada. Sadece sakin bir şekilde kendisi olarak bütün bolluk bereketi kendisine çekebilir. <clears throat> Hedeflere ulaşmak, anı yaşamak ile olur ve aslında bu gerçek hediye yaşamaktır. Denge artık hayatınızda önemli bir konuda, hiçbir konuda aşırıya kaçmamalısınız. Zihinsel durumunuzda o negatif düşünce biçimi mesela aşırıya kaçmamalısınız. Bir takım özgürleşmeniz gereken alanlar zaten burada sizi aşağı çekecektir. Lütfen bunların ne olduğunu değerlendirin. Sizi esareti altına alan ne tür zincirlerle mücadele ediyorsunuz? Hepsini kırın gitsin. Yapabilirsiniz. Yeterince güçlüsünüz. Size zaten yaratıcı gücünüzün ne kadar yüksek olduğu anlatılıyor orada. Kenaz'ı okuyacağım size. Aydınlanmanın Meşalesi 36. Işık, sıcaklık, aydınlık. Gölgelerle dolu bir zamanı artık geride bırakıyorsunuz. Daha önce karanlıkla örtülmüş olan köşelerinizi artık net görebiliyorsunuz. Önemli olanlar ve önemsiz olanlar, gölgeler yok oldukça netleşir. Çevreniz, ilişkileriniz, özellikle içsel benliğiniz için merkezlendiğiniz, dengede olduğunuz bir uyum zamanına başlıyorsunuz. Çevrenizden alacağınız destekler ile uyumu daha kolay sağlayacaksınız. Kendinize güvenin çünkü artık farkındalığınız bir süredir olduğundan daha keskin. Harika. Bir de şu kalbinize itimat edin kartını da üstünden öyle es geçmek istemiyorum arkadaşlar. O da önemli bir enerji. İtimatla ilerlemeniz gerekiyor. Onu da kitapçığından okuyacağım size.
Yaşam yolunda hepimiz kalbimize itimat etmeyi öğrenmeliyiz. Güvenerek alacağımız risk ve sorumluluk güvensizlikten daha konforlu bir alanda kalmamızı sağlayabilir. Diğer insanların kendi kanılarını yüreğimize yüklemelerine izin vermemeliyiz. Başkalarının fikir ve kanılarını fazlasıyla önemsemeyi bırakmalı ve kendi duygularımıza, sezgilerimize güvenmek konusunda çaba sarf etmeliyiz. Kendimiz dışında öğretmenlerden, üstadlardan ya da uzmanlardan bir şeyler öğrenebiliriz ama özellikle kendi kalbimizin danışmanlığını en yüksek otorite olarak tanımamız gerekir. Önce kalbimize itimat etmeliyiz ki bütünlüğe gidecek güvenli yola rahat ulaşmamız mümkün olsun. Kalbinize itimat edin. Aklınızı kalbinize teslim edin. Buradaki zihin yapısından uzaklaşın arkadaşlar. Olumsuz düşünce biçimi. Burada sizi esaretini altına alan durumlar sizi kalbinizin bilgeliğinden uzaklaştırır. Saydım, yelpazesi geniş. Artık kalbinizin bilgeliğine itimat ederek. Burada da zihin var zaten. Yapmanız gereken en akıllıca eylem artık zihnin karanlık taraflarından çıkıp kalbinize itimat ederek ilerleme zamanı. Duygularınıza ve vicdanınıza, yüksek benliğinizin sesine güvenin. Kendi varoluş merkezinizle bağlantınızı yitirmemek için gereken budur. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.